İçim yanar Osman Bey. Mehmet dağ gibi yiğit. Daha dün şuncacıkken yanımda yürürdü. Büyümesine dahi alışmamışken şimdi bu esaret kor olur, yakar içimi.
Acın acımdır Yakup Bey. Evladım Orhan. O benim ilk göz ağrım. Pusat tuttuğunda dahi yorulduğunda bile bırakmazdı. Talimini mutlaka bitirirdi. Dirayetlidir. Dirayetlidir.
Dayanacaklar. Dayanacaklar elbet.
Beyim.
Ama bu iş çok uzamayacak. Evlatları kurtarmak için her şey hazır edilecek. Gerekirse surlar dövülecek. Gerekirse kapılar kırılacak. Evlatlar alınacak.
Her şey hazır mı?
Hazırdır beyim.
Eğer sessiz olmak gerekirse elhamdülillah buna da hazırız.
Eyvallah. Kazıcılar ha. İyi düşünmüşsün Osman Bey. Yerin altından gireceğimizi beklemezler. Evlatları tezden vermez iseler. Hem Kestel'in altını hem de o itlerin mezarlarını bu yiğitler kazacak.
Hele şu alplardan bir haber gelsin de evlatlarımızın sağ olduğunu işitelim. Şu yürek ağrımız bir geçsin.
Ya evlatlara mezar kazmak zorunda kalırsak diye söylersin ha. Buna cesaret edemezler. Tasa etmeyesin. Bizden isteyecekleri çok şeyleri vardır.
Ne isteyecekler dersin Yakup Bey?
Şu cihanda evlattan daha değerli hiçbir şey yok Osman Bey. Benden isteyecekleri her şey kudretim kabilinde olacaktır.
Yakup Bey, bunu kefere duyan da vay halimize. Evlatlar elbette kıymetli. Ama bu senin dediğin.
O nasıl kelam Osman Bey?
Yakup Bey, öyle ya da böyle bir takas yapılacak. Ama sen her şeyi verecek misin?
Elbette vereceğim. Ama nihayetinde alacakları tek şey ölüm olacak. Onca pusat ne diye dövülür? Onca mancınık ne diye yapılır? Evladıma dokunmaya kalktıkları için dahi onları yerle yeksan edeceğim.
Evlatlar elbette en kıymetlimiz. Elbette şüphe yok. Ama ne hücum için, ne de istediklerini vermek için acele etmeyeceğiz. Türk'ün ayak bastığı yer ona yurt olur. Hele şu dar boğazı bir geçelim. Evlatlar Kestel'de olduğuna göre gayri Kestel de yakında bizim olacaktır.
Evlatlar dardayken bile fetih mi düşünürsün Osman Bey?
Kestel'i de evlatları da alacağız. Eğer ki evlatları sağ salim alırsak o vakit gazayla. Ama evlatların başına bir şey gelirse işte o vakit gazapla, gazapla üzerlerine gideceğiz.